Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego aldık.
Kendimize küçük bir jest yaptık bugün. Küçük bir ödül verdik.
Çok küçük.
Evet, diğer Legolarımıza göre çok küçük sayılır. Ee, dur. Lego Ninjago serisinden elli altı parçalık Sora'nın ejderha e, spinner'ı. Spinner neydi?
Döndürücü.
Döndürücü değil de e, topaç, topaç, fırlatıcı, Beyblade neyse işte.
Fırlatıcı.
yetmiş bir sekiz yüz yirmi dört kodlu ürününü aldık. Kendimize küçük bir jest ödül yaptık. Ödülü verdik. Aa, üç yüz seksen dokuz liralık ürün yüzde kırk yirmi üç Nisan haftası indirimi sebebiyle yüz elli beş lira düşüyor ve iki yüz otuz üç lira doksan yedi kuruşa denk geliyor. İnternetten baktık. Oradaki fiyattan daha ucuz. Aldık. Ee, elimiz boş çıkmak istemedik. Ama gelebiliyorsanız sabahın köründe gelin. Saat onda açılır açılmaz girin. Diğer türlü bir şey bulmanız mümkün değil. İnsanlar kendini şaşırmışçasına sanki Legosuz, Hot Wheels'sız, e, ya da diğer oyuncaklar olmadan ya- yaşayamıyorlarmış gibi e, garip bir tüketim saplantısının içindeler.
Hmm. Yaşayamaz.
Düpedüz yağmalıyorlar. E, diyecek bir şey yok yani. Şu Migros'un çikolata indiriminden e, farkı yok. Yani çok ilginç, çok ilginciz gerçekten. Çok ilginciz. Açıklaması zor yaratıklar haline gelmişiz.
Güle güle.
Neyse, bugünlük bu kadar.
Güle güle.